Abi bu bir yerleri basmaya taş evi basıyorlar.
Önümüzü uzun mesafeden kullanacağız.
Bir ses duydum.
Kapıyı kapattı. İçeri dışarı bomba sallayıp kapıyı kapattı. Korkağı görüyor musun? Piklemeye aciz.
Bom- bomba sesini duymuşum ben de.
Piklemeye aciz. Çekil çekil.
Yedim biraz, eğiliyorum.
Çekil çekil.
Şimdi şimdi başlattım. Şimdi başlattım. Ara verdim. Hazır mıyız? Yemek lazım mı? Bana da lazım biraz ya, atabilirse.
Aynen gireydi.
Arkadaş.
Ben de Selahattin diyecektim de ayıp olmasın diye şey yaptım.
Teşekkürler canım.
Yanlış falan çıkar. Duydun mu sesini?
Neyi?
Çocuğun.
Gittim şimdi bir konuş bakayım.
Sesim geliyor mu?
Ha geliyor geliyor tamam. Çıplak mıydı?
Galiba. Siyahta da seti var mıydı yok muydu bilmiyorum. İki badim öldü. Tam baltası kalmış bir şey var ya.
Sesi cidden Sesi cidden inceymiş.
Fakir bu, salacağım bunu. Adamın canına başlıyor, gidiyor vuruyor.
Hmm. Bin tane demir varmış benim üstümde. Tamam, birazcık bandaj basayım. Şöyle dursun ön tarafında.
Hala aç mısın?
Girdik mi?
Aa, anahtar çıkıyor bir tane evden. Girdik mi? Girmedik. Ya çarçöp çıktı ya, girdik girdik. iki K odun falan. Bırak oğlum kırma gerek. Bırak oğlum kırma gerek.
Ondan önce bir laptopum vardı. Bayağı bir kullandım onu. Rust Legacy'de bile kasıyordu yani.
Hı. Be benim de öyle. Aa, aa dur dur dur. Bak şuradaki, şuradaki atın üstündeki adamı görüyor musun?
Gördüm. Atış denemesi. Vuramadım. Düştü.
Öldü.
Kolsuz.
O da ta headshot gitti, direkt bayılttı adamı. Aa ev, ev, ev çürüyor lan. Taş kısımları çürüyor evin.
Hmm.
Bir şey diyeyim mi, biz bunu taş yerden gireriz ha.
Taşta neyle giriyoruz?
Yine pompalıyla. Çok az vuruyor ama çok az vuruyor ama yani canı yüz seksen baksana.
Vuruyor mu?
Acaba kapıdan girsek mi daha mı ucuza gelir bilmiyorum ya. Metal kapı çıkar ama bu evden değil mi? Büyük duruyor. Arkasından girelim en iyisi.
Bence çıkar ya.
Hadi gidelim. Oo, burada bir şeyler var.
Artık lig kasmaya değil de insanlara öğretici içerik ya da troll eğlenceli içerik kasan YouTuber'lar var ya.
Şey gibi ya. Oyun Bros gibi.
O tarz şeyler çekmeye başlayacağım LoL'de de hani bir düzene oturtmam lazım. Daha tam oturtamadım. Biraz da LoL'de tilt olmuştum. Bir lig kasmayı denedik. Bronz desteğim. Onu gold yaptık ama arkadaşlarım çok fena trollüyorlardı. Al lan oğlum.
Öl lan. Ölecek mi?
Lan Baron'u tanklamayı kesti, o tanklasın yine.
Lan ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Gözlerim kanadı, biraz ara verdim LoL'e.
İki kapı bu muhtemelen.
Yalnız şuranın öyle bir açık manzarası var ki yani. La demin gözümün önünde ev vardı, ev yok oldu kendi kendine. Böyle bir şey mümkün mü?
Distanstan çıktı aynen. Oluyor.
Burada öyle bir manzara var ki arkanı daya, gelen geçen herkesi vurursun ya.
Manzara deyince ben şey diyecektim. Low'da oynuyorum aga ben diyecektim.
Manzara dediğim yani görüş açısı o kadar geniş ki buranın.
Aynen. Açık. Full açık.
Kendini sağlam al, geri kalan herkesi vurursun.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Sülfürler falan var etrafta. Toplasana sen onları.
Topluyorum. Ve susturucu patlar.
Aynen.
Kafasına ben sıkmak istiyorum adamın.
Aa, alet dolabı fena değil.
Vicdansız.
Adamdan bir şey çıkmadı.
Baksana taşlar bir şeyler var.
<laughs> Oo güzel. Sülfürleri aldım. Taşlar falan.
Alabildiğinizi alın çıkalım.
Diğerleri çöp.
Hazırlanalım da birazcık P V P kovalayalım artık. Ya da bayağı bir sülfür kazıp büyük bir raid atsak ben bu çocuğa biraz kastırayım. Tahta sanki baksana.
Bağ taht, dur tam yakından bakayım. Tahta abi, kesinlikle tahta.
O, sabah giriyoruz oraya.
Evi güçlendiririz.
Boost camperlar online. Ellerin açık yanıyor.
Gördüm roofları.
Flash'ını kapat o yüzden de.
Kapalı kapalı. Lazerim de kapalı.
Ayak sesi aldım sanki.
Benim.
Etrafıma bakacağım.
Roof kontrol ediyorum. Roof'ta kimse görmüyorum. Karanlıkta da fark edebilir mi bizi?
Ya bırak adam sıksınlar ya. Fark eder. Night Vision takıp roof camper yapanlar var. Sen ne, sen neler diyorsun? Ne, ne hayatsızlar var biliyor musun? Oradan inmiyor adamlar.
Evet.
Yalnız bunların orada fena bir alev yükselmiş. Birkaç fırın var galiba.
Tık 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 sayın izleyici, lütfen abone olur musunuz? Belki Türkiye'den aldığınız parmaklarla bir beğeni atarsınız bizlere.
Yeşil giriş kartı.
Yemek alacağım buradan da gideceğim ben. Sen de açtığın falan varsa hallet gidelim.
Açlık var aynen. Yemek. Bulamadım ben yemek.
Yani ben yedim hepsini de sen bulursan vereyim sana, dur. Şuraya baksana, çok güzel. Tam böyle patlatmalık.
Biz burayı patlatırken roof camper'lar.
Gelsinler oğlum. Açıktan şansları yok.
Bura üstü şey olan ev mi?
Dip dibe. Yok değil. Böyle başka. Aa bak uyuyor adam içeride.
Aa.
Ay ayağı gözüküyor. Öldürebilir miyim lan bunu burada?
Bu arada açıklık gördüm. Bir kısmı taş üçgenin.
Hani? Üçgenden girilmez bu eve. Bu ev kapıdan girilir. Tam tam kapılık.
Şura arkada ev var.
Bu adam uyuduğu yer. Alet dolabı uyuduğu yer bu adamın. Hmm. Bunda sanki biraz potansiyelli.
Oh kenevir.
Tabelayı adam sandım ya. Şuraya doğru gidelim gel. Sen bana uzak kaldın ya.
Yo, yakınım aslında.
Gelsene bir. Gel gel yanıma gel.
Geldim.
Tamam boşmuş burası. Şurada sanki patlatmalık duruyor. Sağlam bir sülfürümüz olsa elimizde buna girerdik.
E, şu anki sülfürlü ufak tefek yerlere girebiliriz galiba. Yalnız ne kadar ev yapmış.
Bunlar hep ev dolu.
Oha!
Aynen. Her yere.
Şey ya bu, bu büyük base'indir. Bu değil de.
Kalıntılar kalmış. Her yere.
Arkadakiler o büyük büyük base'indir. T C atmıştır oraya. Bu çok güzel duruyor yalnız kapıyı.
Hmm.
Burada zamanla ne savaşlar dönmüştür.
Efendime.
Aga be.
Aga be.
beş x oynuyor, sabah kalktığımızda sen evi bulamıyoruz.
Böyle modlar da zevk vermiyor ya.
Zaman kaybı ya.
Yani. Çıtır çerez serverlar. Neredesin sen?
Güzel.
Ye şunları da. Bir biraz rahatla en azından şimdi.
Güzel güzel.
Fırlatma sahasına atarsa bu arada çok acık olurlar ya. Bir tank diye bir bela var orada.
Raid diyeceğimiz yeri raidleyelim. Ha, söfür buldum.
Bırak şimdi kasma.
İki vuruş alırım ya.
Gideceğiz. Ölürsek ya ölürsek işte adamlara yar olmasın ondan ya. Eve baksana çok garip. Eri- eriyor sanki. Online bu arada.
Öyle mi? Duydum.
Evet.
Duydum duydum duydum.
Gel gidelim, ulaşmayalım.
Bende de bir hastalık var. Uyuyanları öldürüyorum ya.
Hı. Ben her şeye yani benim bir şey sıkmam için yaşıyor olması yeterli. Ağaca bile sıktığım oluyor arada.
Yok amına.
Öyle bir şey var içimde, kin. Her şeye uğrasım geliyor. Tam roketle girmelik bir ev değil mi? Baksana bunker. Solo bunker'ı. Böyle evleri patlatmayı çok seviyorum. İki saniye korsana beni. Bir bana ok atıyor.
Ne oldu lan? Ok mu attı lan biri? Nerede lan? Düştü mü?
Nasıl, nasıl ölmez lan o?
Lokasyon?
Önümüz hemen.
Manyak mı bu?
Ka kafama kafama ok attı ya. Aptal.
Manyak mı bu?
Kafamdaki oku söker misin kanka?
Görmüyorum.
Kafamda kırılmış. Kafamda kırılmış.
Helikopter geliyor.
İşte bunun peşinden ayrılmayacağız biz. Bu nereye atarsa biz de oraya.
Arbalet yapmış. Bir de iki tane oku varmış ya. Oh maşallah. Bunu düşürebiliyoruz mu peki bunu?
Eskiden düşüyordu ve düşürdüğün yere atıyorduk diyor.
Ne güzel gidiyor maşallah.
Hı, hiç umurunda bile değiliz adamın. Gel geri dönelim. Nereye gidiyorsa artık. Bunun olduğu yerde hem savaş olur hem eğleniriz hem de şey yaparız. Aa adam. Adam adam adam.
Kaçta?
Şu evin orada bizim demin gördüğümüz.
Gördüm mü galiba adamı?
Öldüremedim.
Görmüyorum adamı. Gördüm.
Gel gel evin orada gel gel.
Yatırdım headshot. Düşmedi.
Hala evin orada mı?
Kaybettim. Headshot attım, kaçtı. Bayağı yemiş olması lazım hazmatla.
Hangi yöne doğru gitti? Aa gördüm. Kaçıyor.
Ben göremiyorum.
Gel benimle. Önümde önümde. Şu haydut kampına doğru gidiyor.
Susturucu olmasa indiriyordum galiba. İndirdim.
Yef be, ne güzel vurdu.
Bana sesim bile gelmiyor. Allah Allah.
Susturucu.
İşte.
Sana mı sıktı? Çıplak var.
Hayır. Adamı gördüm. Evin önünde.
Hangi evin?
Ha, deminki ev. Sen adamı nerede öldürdün?
Burada çıplaktı ya. Hemen yakın, hemen yanımda. Öldü mü?
Hayır.
Tamam, düşmüş, düştü mü?
Vurdum biraz.
Düşmedi mi hala?
Hayır hayır hayır. Sen tut orayı sniper'la.
Tamam. Değiştiriyor, şarjör değiştiriyor. M P beşi var. Vurdum, headshot düştü.
Helal be.
Biri daha geldi çıplak. Mis. Ne yapıyor lan bu?
Adamdan M P beş artı bayağı bir şırınga çıktı. İstiyor musun şırınga?
Olur. Vuran var.
Geliyorum geliyorum.
Düştüm. Çıplak beni dikkatimi dağıttı. Thompson'la vurdu.
Öldürdüm. Az daha ölüyordum ama.
Kaldırabiliyor musun?
Az daha ölüyordum.
Çıplak dikkat dağıttı, Thompson'la vurdu ya. Nasıl düştüm ben bu tuzağa?
Bizim güvenli bir, bir yere geçmemiz lazım acilen. Ben biraz A F K kalacağım.
Alarm nereye fırlamış?
Ellerimi görmedim kanka.
Nerede düşmüştüm ben ya?
Şu adamı da öldürdüm. Thompson'ı aldım. Şırıngaları aldım. Hazmat'ı aldım. Şu haydut kampına bir gitsek.
Nerede?
Naked vardı. Naked öldürdüm. Ben bir haydut kampına girip A F K kalsam sıkıntı olur mu size?
Kanka elleri kaybettim, ölürüm yani net.
Bekle. Aa burada biri daha varmış hazmat. Bunun silahı var mı?
O benim vurduğum azmatta olmasın.
Tabanca mermi çıktı da. Olabilir ha. Şu mermileri nerede? Şey silah nerede? Silah yok adam.
Ya keşke direkt düştüğüm yerde ellerimi... Buldum tamam.
Haydut kampına gidelim gel.
İki tane azmatlı vardı.
Ben bir...
Biri yukarıdaydı, biri emin oradaydı. Sen yukarıdakini görmedin mi?
Kanka görmedim desem yalan olmaz.
<laughs> Onu ben öldür öldürdüm işte.
Kanka ben evin oradakini kovaladım da evin oradaki saklanmış, ben daha çıktı sandım.
Çıplak gördüm.
Acıma vur kafasına.
Bir daha oynasın vuracağım zaten. Şu an görüşümden çıktı.
Kutuyu attı bu arada. Haydut'ta.
Aynen.
Şeye, havalimanına. Ben şu haydut kampına gireyim de siz benim çocukla girin oraya.
Buradaki camlar kırılıyor mu? Şimdi deneyeyim. Allah Allah. <laughs> Arada bir fark görmedim ben.
Ya uzun mesafede değişiyor ya.
Ha, uzun mesafe.
Bir de senin D P I'in de düşük.
Aç, aç, açılmış. Benim D P I'm çok yüksek.
L R Bolt rafineri. Rafineri çok güzel oldu.
Vallahi kimse gelmedi.
Haydi tüyek. Bolt artı dürbün çıktı. Mükemmel değil mi?
Ağır plaka ceketi neden bıraktın?
Lazım değil ya.
Biz bir kere raid'e gittik. Arkadaş bundan giydi. Çocuğu taradılar. Çocuğa hiçbir şey olmadı.
<laughs>
O kadar koruyor galiba. Bakayım. Oha yetmiş beş. Bir de bunun kafalığı vardı sanırsam değil mi?
Aynen.
Pantolu da var.
Şurada aksiyon çıksa tadından yenmez ya.
Olmadı ya ama Ev raid dedik. İki tane H S attım. Bu da bir şey.
Ya. Hmm.
M P beş sıkarak yıkak mı bunları?
Hay hay.
Oh. Çok güzel. Canları da azmış demek ki tek yediler.
Seviye bir ya. O şuraya bak lan.
Ha gördüm.
Tahta metal karışık. Burada patlatsak kimsenin ruhu duymaz.
Allah ne? Allah ne verdiyse aha ayı. Ayı mı indirsek?
Bırak ayıyı. İndireyim mi? İstiyor mu ayı?
İn- İndirek mi? Lazım değil mi?
Ya bilmiyorum şu an çok da gerek yok.
Yakıt falan için demiş.
Lan şu eve bak. Tahtaya bak.
Aha bakak mı yakından?
Rafineri olur.
Ayı bize ilişme ayı. İlişti.
Canından olur.
Her şeyinden oldu ya. Kemiğinden suyuna kadar. O ne lan?
Ha.
Aşağıya bak aşağıya. Çok elametli bir şey var aşağıda.
Aynen.
Labirent mi yapmış adamlar?
Yo hayır, orada ev vardı eskiden.
Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
üç dört. Allahu Ekber. Korkanın çocuğu olmaz. Yardırın. Oy.
Kaskları var.
Oy sülfüre bak. Oy şunun içine bak. Ne ne bulduk ne bulduk. Gel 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 ne bulduk.
Aa, uyanık adam vardı, öldürdüm.
Ne var içinde, o küçüğün içine bak.
O patlayıcı mermi.